Merhaba, iyi akşamlar. Bugün günlerden cuma. Bak şaşırmadan söylüyorum.
Bildin.
Bugünkü yemeklerimiz Karatay Yol Yardım Sahibi Yıldıray Sarı Sarı Koyuncu'dan.
Yıldıray Sarıkoyun.
Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Bu arada ekip arkadaşlarıma, Hıdır'a, Kübra'ya, e, Recep Hoca'ya etsem de olur, etmesem de olur. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Onun işi o.
Bugün bugün gerçekten e, güzel bir gün. Hem günlerden cuma hem de on bir ayın sultanı Ramazan'ın başlangıcı. E, bu vesileyle e, bugün yemekleri e, bize ikram eden kardeşim e, Karatay, Karatay Yol Yardım e, Yıldıray kardeşime çok teşekkür ederim.
Yarın güzel yemekler getiriyor.
E, İnşallah bu cu- e, Cuma gününün ve bu e, Ramazan bayramının yüzü suyu hürmetine buradaki başlangıcı Ramazan zaten.
Ramazan, Ramazan'ım. Aha.
Başlangıcı yüzü suyu hürmetine kardeşlerimiz inşallah e, Allah kurtaracak. Onların kalplerini nurlandıracak.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
E, böyle zamanda e, böyle zamanda e, destek olun.
Çekme onları, sen bizi çek.
Sizler de Ramazan'da doyurabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.